Ülke Puanı Takip kanalından hepinize selamlar. Avrupa'da son 16 turlarının ikinci maçları bu hafta oynanacak. İlk maçlarda deplasmana çıkan temsilcilerimiz dezavantajlı skorlarla döndükleri ülkemizde çeyrek finale ulaşabilecekler mi? Rakip ülkelerimizin maçları ve ülke puanı tablosundaki olasılıklar neler? Gelin hep birlikte inceleyelim. Videomuza geçmeden önce hatırlatmak istiyoruz. Ülke Puanı Takip kanalının videolarını izleyen her 10 kişiden yalnızca ikisi kanalımıza abone oluyor. Kalan 8'i izleyip geçiyor. Eğer analizlerimizi seviyor ve videolarımızın devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Son 16 turunun ikinci maçları öncesinde ülke puanı sıralamasındaki güncel durum bu şekildeydi. Sezon sonu yaklaşırken özellikle bu iki bölgede yarışın kızıştığını görebiliyoruz. Tek temsilcisi kalan Fransa 5. koltuğunu Hollanda ve Portekiz'den korumaya çalışıyor. Temsilcisi kalmayan Sırbistan ve Avusturya'yı 3 temsilcimizle birlikte kovalamaya devam ediyoruz. Aynı zamanda birer temsilcileriyle İsviçre ve Ukrayna hemen arkamızda koltuğumuza göz dikmiş durumdalar. 11. Sırbistan ile aramızda 675 puanlık bir fark var ve bu fark bu hafta kapanabilir. 11.liğe yükselebilmemiz için gereken senaryoları maçlara geçtiğimizde konuşacağız. Gelin bu hafta oynanacak maçlara ve kazanılabilecek ülke puanlarına baktıktan sonra yeniden tablomuza geri dönüş yapalım. İlk olarak 5. sıradaki Fransa ile başlıyoruz. Fransa'nın Avrupa'da kalan son temsilcisi Nice bu hafta evinde Şerif'i ağırlıyor. İlk maçta 1-0 yendikleri rakiplerine karşı galibiyette 333, beraberlikte 166 ülke puanı kazanma şansları bulunuyor. Konferans Ligi'nde çeyrek finale çıkma için herhangi bir bonus verilmediğini hatırlatalım. Dolayısıyla Fransa bu hafta 333 ülke puanı kazanabilir. 6. sıradaki Hollanda'nın Avrupa'daki son iki temsilcisi Feyenoord ve AZ Alkmaar. Avrupa Ligi'nde ilk maçı 1-1 berabere tamamlayan Feyenoord evinde Shakhtar'ı ağırlıyor ve turu geçmeye yakın olan taraf olarak gözüküyorlar. Konferans Ligi'nde ise AZ Alkmaar ilk maçı deplasmanda 2-1 kazandığı Lazio'yu konuk edecek. Her iki temsilcisinin de avantajlı durumda olduğu Hollanda bu maçlardan galibiyette 400, beraberlikte 200 ülke puanı kazanabilir. Ayrıca Feyenoord'un çeyrek finale yükselmesi halinde 200 puanlık bonusu da elde edecekler. Hollanda haftayı artı 1000 puanla tamamlama ihtimaline sahip.
7. sıradaki Portekiz ile devam edelim. Portekiz'in 3 temsilcisinden Benfica'nın geçen hafta Kulüp Brugge'ü eleyerek Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale yükseldiğini hatırlatalım. Bu hafta ise Porto çeyrek final için evinde Inter'i ağırlayacak. İlk maçı deplasmanda 1-0 kaybeden Porto maçı kazanması halinde 333, beraberlikte ise 166, tur atlaması halinde ise Şampiyonlar Ligi çeyrek final bonusu olan 166 puanı daha hanesine ekleyebilir. Avrupa Ligi'nde ise ilk maçını 2-2 tamamlayan Sporting Lisbon Arsenal deplasmanına konuk olacak. Bu maçtan çıkabilecek puanlar yine Porto ile aynı. Portekiz bu iki maçtan toplamda 1000 ülke puanı kazanma şansına sahip. 8. sıradaki Belçika 3 temsilcisiyle yoluna devam ediyor. Avrupa Ligi'nde Union SG Union Berlin'i konuk edecek. İlk maç 3-3'lük skorla tamamlanmıştı. Konferans Ligi'nde Anderlecht Villarreal deplasmanına, Gent ise Başakşehir deplasmanına çıkacak. İki takımın da ilk maçları 1-1 tamamlanmıştı. Belçika temsilcileri bu maçlardan galibiyette 400'er, beraberlikte 200'er ülke puanı kazanabilirken Union SG'nin tur atlaması halinde ekstra olarak 200 puan bonus da eklenebilir. Belçika bu hafta 1400 ülke puanı kazanma potansiyeline sahip. 9. İskoçya, 10. Avusturya ve 11. Sırbistan'ın temsilcileri ve dolayısıyla puan kazanma şansları bulunmuyor. Gelelim 12. sıradaki Türkiye'ye. Ülkemizin Avrupa'da yoluna devam eden 3 temsilcisi Fenerbahçe, Sivasspor ve Başakşehir ilk maçlarında deplasmana çıktıkları rakiplerini evlerinde ağırlayacaklar. Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe Sevilla'yı konuk ediyor. İlk maçı 2-0 kaybeden Sarı lacivertli temsilcimizin turu geçme şansı var mı diye sorarsanız evet var derim. Çünkü bir önceki turda Sevilla PSV ile eşleşmiş. İlk maçı evinde 3-0 kazandıktan sonra deplasmanda 2-0 mağlup olarak yine de turu geçmişlerdi. Bu turda ise Fenerbahçe birçok net fırsatı değerlendirememesine rağmen 2-0 kazandılar ve Kadıköy'de seyirci desteğiyle birlikte Sevilla için playoff turunun tam tersi bir senaryo, yani 3-0 gibi bir skor yaşama ihtimalimizi yüksek görüyorum. Erken bulunabilecek bir golle birlikte tüm rüzgar tersine çevrilecektir. Konferans Ligi'ne geçtiğimizde Sivasspor İtalyan temsilcisi Fiorentina'yı ağırlıyor. İlk maçı 1-0 kaybeden temsilcimizin tıpkı o maçtaki gibi yapacağı sağlam defans ve bulacağı bir gol turun kapısını aralayabilir. Fiorentina'nın grup aşamasında İstanbul'da Başakşehir'e 3-0 kaybettiğini ve maç günü Sivas'ın hava durumunu göz önüne aldığımızda meşhur Sivas deplasmanında Fiorentina'nın Avrupa'ya veda edebileceğini düşünüyorum. Konferans Ligi'ndeki bir diğer temsilcimiz Başakşehir ise ilk maçı 1-1 tamamladığı Gent'i evinde konuk edecek. Bu karşılaşmada tüm kozlar bizim elimizde. İlk maçta Gent'in şanslı bir skor yakaladığını unutmamamız gerekir. Konferans Ligi'nde çok daha ileri gidebilecek temsilcimiz Başakşehir'in bu turu zorlanmadan geçeceğine inanıyorum. Temsilcilerimiz bu maçlardan galibiyette 400'er, beraberlikte 200'er ülke puanı kazanabilir. Ayrıca Fenerbahçe'nin tur atlaması durumunda çeyrek final bonusu olan 200 ülke puanını da kazanma şansımız bulunuyor. Bu hafta toplamda 1400 ülke puanı potansiyelimiz mevcut. Tabloya geri döndüğümüzde Sırbistan ile aramızda 675 puan fark var demiştik ve bu haftaki potansiyelimiz olan 1400 puanla birlikte Sırbistan'ı geçme şansımızın çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bu maçlardan 2 galibiyet veya 1 galibiyet 2 beraberlik almamız durumunda 11. sıraya yükseleceğiz. Özellikle Fenerbahçe tur atlarsa toplamda 600 puan kazanacak ve farkı neredeyse tek başına kapatmış olacak. Burada şöyle bir not düşmek istiyorum. Eğer temsilcilerimizden bu turda Avrupa'ya veda eden olursa bile bu maçını kazanarak son bir 400 puanlık katkı yapmaları bizim sıralamada yükselebilmemiz açısından çok kritik olacak. Hatta 10. sıradaki Avusturya ile de puan farkını ciddi ölçüde kapatıp çeyrek finale yükselen temsilcilerimizle birlikte sezonu 10. sırada tamamlama ihtimalimiz de hiç de az olmayacak. Hemen altımızdaki 13. sırada yer alan İsviçre'nin tek temsilcisi Basel ilk maçı 2-2 berabere tamamladığı Slovan Bratislava deplasmanına çıkacak. İsviçre'nin bu hafta en fazla 500 ülke puanı kazanma şansı bulunuyor. 14. sıradaki Ukrayna ise tek temsilcisi Shakhtar ile birlikte Feyenoord deplasmanına konuk olacak. 1-1 biten ilk maçın ardından Ukrayna bu hafta bonusla birlikte 600 ülke puanına kadar ulaşma şansına sahip. İsviçre ve Ukrayna ile aramızdaki farka baktığımızda iki ülkenin de bu hafta bizi geçme şansları bulunmadığını görüyoruz. Fakat uzun vadede koltuğumuzun riske girmemesi için hem Basel'in hem de Shakhtar'ın bu hafta elenmelerini tercih ediyor olacağız. Evet, Avrupa'da son 16 turunun son maçları öncesinde durum bu şekildeydi. Sizin fikirleriniz neler? Sizce temsilcilerimiz Avrupa'da yollarına devam edebilecekler mi? Yorumlarda hep birlikte tartışalım. Maçların oynanmasının hemen ardından Cuma günü çeyrek final kuralları çekilecek. Hem maç sonu analiz videomuzla hem de kura değerlendirme videomuzla Cuma ve Cumartesi günleri karşınızda olacağız. Şimdiden kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.